Bugün hava ne güzel ya. Değil mi ya? Arkadaşlar. Biraz öksürüyor. <coughs> Oh, iyice kudurdum yemin ediyorum ya. Neyse. Ha? O da kim ya? Aa! Hey dostum, korkmana gerek yok. Ah. Ben dost canlısıyım. Dost canlısı mı? Hiç sanmıyorum. O elindeki kılıçla. Demek öyle. Evet. Ee, sen bana bir yaklaşsana. Tamam, yaklaşayım aga. Yapacak şaka mı yapacak? Şimdi sana bir hediyem var. Oy, hediyeleri çok severim. Aha, hediyem bu. Ne? Ah, oh, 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 ne yaptın sen? Bir tane daha. Ah, ah, ı, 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 bu, bu, ya, ı. Şimdi buradan tüymem lazım bir an önce. Olamaz. Melon. Melon ses ver. Melon ses ver. Sesimi neden duysun ki? Bunu çıkartayım bari. Aa, çıkmıyor da. Of. Git sen git bakayım. Melon arkadaşım Melon. Hemen polis arıyorum. Hemen polis arıyorum. Hemen polis arıyorum. Bip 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 bip. Görüntülü aradım ki göstereyim diye. Melon'un cesedini. <laughs> Alo. Polis Korn. Efendim Pumpkin. Aga ya burada bir cinayet oldu da arkadaşım Melon'u öldürdüler. <laughs> Kanıtı göster. Tamam olur. Al bakalım. Oo, baya baya kötü. Baya baya. Ee, ee, bak burada işte hocam. Demek bu. Hmm, biraz kötü olmuş. Evet, çok kötü değil mi? <laughs> Ağlamayın, ağlamayın. Benim bir iksirim var. Hı. Hemen şöyle cebimden Hadi. İksir bu mu? Evet. Bu elimdeki iksir onu hayata geri getirecek. Aa, ne oldu bana? Aa, Melon! Popking ne oldu? Neden üstüme geliyorsun? Kanka al telefonumu hediye ediyorum sana. Oo, telefon iPhone'muş bir de. Hadi eyvallah. Seni kurtardım. Teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim. Ee, ne kurtarmaktan bahsediyorsun? Sen ölmüştün be adam, ölmüştün. Seni kurtardım. Ha. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Ya neyse, senin beş dakikalığına hafızan silmiştir. Neyse Popking. Hadi oyun oynamaya gidelim. Hayır, ben eve gidip biraz seni öldüren katili kim olduğunu düşüneceğim. Tamam. Tamam. Ben de Dragon'la oynarım. Hadi sen Dragon'la oyna. Bay bay. Fiçiu. Adam uçtu gitti. Of. Bunu Melon'a kim yaptı ya? Melon'un arkadaşları olamaz. Ben de olamam. Çünkü ben araştırıcıyım ya. Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Ha? Bu evimin kapısının sesi değil mi? Birisi kapımı kırdı. Birisi kapımı kırdı. Birisi kapımı kırdı. Ee, biraz sığmadım ama olsun. Aa, burada birisinin çığlığını duydum. Aa, neredesin ulan? Neredesin? Aa, ayaklarım dışarıya çıkmış, çok iyi bir. Aa, burada ayak var. Aa. Aa, adam koptu. Aa, aa, aa. Adam da koptu, ben de koptum, yemin ediyorum. Aa.
Hemen onu bırak. Bırak dedim onu sana. Tı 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 tamam sesesirим. Demek sendin Melon'u öldüren ve Pumpkin'in başına bela olan kişi sensin. Evet benim, ne oldu ya? Şu maskeyi çıkar hemen. <laughs> Dedim ki şu maskeyi çıkar. Tamam. İşte ben buyum. Ha? Evet, ben buyum gördüğün gibi. Ben buyum gördüğün gibi. Demek sendin Tomato. Tomato Tomato anlamam ben. Al şunu. Aa, aa, ne yaptın la, bana da sapladın la. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz şuradan beğeniyorsunuz. Çok çok beğendiyseniz yine kanalımıza abone oluyorsunuz. Bir şey değişmiyor. Ve Ramazan ayınız e, iyi geçiyordur inşallah. Orucunuzu sağ salim tutuyorsunuzdur inşallah. Tutmayanlar da başısı sağ olsun. Ne yapalım? Ben de zar zor tutuyorum zaten kanalın sahibi olarak. Neyse. Hadi videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bay bay.